Geçtiğimiz hafta içerisinde Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edilerek onaylanan ancak Sayın Cumhurbaşkanı tarafından geri çekilen yüksek dereceli memurlara otuz bin T L'lik seyyanen zammın tekrardan gündeme geleceği ifade edilmektedir. Ancak memurlarımızın yoksulluk sınırının altında maaş aldığı, asgari ücretlerimizin açlık sınırının altında maaş aldığı, emeklilerimizin on altı on yedi bin liralık seviyede maaş aldığı bir ortamda bu kesimlerin, yani aç ve yoksul olan kesimlerin maaşlarının yükseltilmesi gerekirken maalesef yüksek dereceli memurlarımıza maaş zammı yapılma girişimini kabul etmiyoruz. Eğer bir zam, zam yapılacaksa tüm memurlarımıza seyyanen yapılmalı. Aynı şekilde asgari ücretlerimize ve emeklilerimiz de bu zam yapılmalıdır. Çünkü bu adaletten yoksunlaşmıştır. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre e, memur, emekli ve işçiye zam yapılmakta. Ancak bu zamların da reel olmadığını hepimiz bilmekteyiz. Gerçekçi olmadığını hepimiz bilmekteyiz. Seyyanen zam yapılabilir. Yüksek dereceli memurlarımız da yapılabilir. Ama aşağıdaki memurlarımıza bu haktan mutlaka ve mutlaka yararlandırmanız gerekmektedir.